Çok da büyük alkış aldı. Özellikle Trabzonspor'un e, bundan sonraki yatırımları açısından da e, devlet erkanından ne istenecekse ben seferber olmaya hazırım diyerek tarihi bir çağrıda bulundunuz. Bugün o taraftar çağrısı da sanki karşılık buldu başkanım. Güzel bir kalabalık var. Nasıl bir maç bekliyorsunuz bugün?
Teşekkür ederim. Ee, hocamızın sözünü kesmeyelim.
Estağfurullah.
Şimdi bugün divan kurulumuz vardı. kırk, kırk dokuzuncu, e, elli dokuzuncu pardon, olağan genel kurulumuz vardı. Çok güzel de oldu. Ee, hayırlı olsun inşallah. Divan kurulunda bir Trabzonspor taraftarı olarak, bir kongre üyesi, divan üyesi olarak oradaki değerlerimizi, bu camiayı Trabzonspor'u yapan değerleri, önceki dönem başkanlarımızı, as başkanlarımızı, hocalarımızı görünce samimiyetimle söyleyeyim bir güç hissediyorum kendimi. Çünkü biz hakikaten büyük bir camiayız. Bu büyük bir camianın o kuruluş felsefesine uygun bir şekilde sürdürülebilir kılmak için e, sorunuza cevaben söyleyeyim, e, kalıcı gelirlere sahip olması lazım. bin dokuz yüz doksan dört yılında Cumhurbaşkanımız İstanbul Belediye Başkanı iken Kartal'daki araziyi tahsis etmişti. Yine Cumhurbaşkanımızdan talep ettik. Akyazı'da yüz yetmiş üç dönüm araziyi Trabzonspor'umuza devrettik. Geçen ay kulübümüzün istediği şekilde imarını yaptık ve buradaki birçok üniteyi kalıcı olarak on yıllığına, kalıcı söylemeyelim, bir yıldı biliyorsunuz. Gelirleri tamamen Trabzonspor'umuza ait olmak üzere Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz bu konuda. Şimdi ayrıca İstanbul'da da yine başka bir arazi konusu var. Onu da,
Başkanım oranın da dönümünü sorayım. Yani sır gibi saklanıyor bu ama.
onu da arz ettik. Onu kulübümüz açıklasın daha iyi olur. Ee, onu da arz ettik. Çok taleplerin olduğu bir yer belki, değerli bir yer. Yani şöyle söyleyeyim, amacımız bu kulübü kalıcı kılmak için e, o kuruluşundaki ruhu ve Trabzonspor'un karakterini temsil ettiğimiz platformu sürekli kılmak için e, bu güzide kulübümüzü e, sadece başkanlara ve yönetim kurullarına bırakmayalım. Onlar daha çok zorda kalıyorlar bu sefer.
Başkanım, kulağımı açtım sizi dinliyorum.
Para bulabiliyorsa,
Muhteşemsiniz.
para bulabiliyorsa oluyor, bulamıyorsa olmuyor.
Vallahi muhteşemsiniz.
Bunun için ben biliyorsunuz hepimiz gibi fanatik bir Trabzonspor taraftarıyız ama şu anda da şu an <laughs> şu anda da görevliyiz.
Siz biraz fazlasınız başkanım.
Yetki var, yetki kullanıyorum halkımız adına. Büyükşehir Belediyesi olarak bütün imkan ve gücümüzle kulüp başkanımız hangi adımı atıyorsa, bugün o da sağ olsun söylediler, bir telefon mesafesi. Neresiyse orası, oradayız yani. Onun için inşallah güzel sonuçlar alacağız. Alıyoruz da zaten. Bir taraftan başladık. Bir taraftan da tabii Trabzonspor demek e, her zaman yarışmacı bir hüviyete sahip olmak demek. Trabzonspor'un ruhu, karakteristik özelliği bu.
Belki öndeki iki takım biraz kadro kalitesi, hocam da tabii ki daha iyi onun alanı yukarıda ama biz o e, yarışmacı ruhumuzla beraber bu sene o yarışmanın içinde olalım. Ben bunu kafi görürüm. Yani taraftarımızın da, çünkü kırılgan da bir yapıya sahibiz. Taraftarımızın, futbolcularımızı, hocamızı, ya bu maç niye olmadı, şu oldu, şampiyonluk öyle bakmayalım. Çok güzel bir zemin oluşuyor görebildiğim kadarıyla. Üstad, üstad burada. Bunu bu, bu sene yarışmanın içinde olalım. Sonuç ne olursa olsun Avrupa'ya gidelim. Ama seneye bu takım inşallah takviyelerle beraber mutlaka şampiyonluğu oynar. Özetle her zaman şampiyonluğu oynamak zorundayız. Formamız bu, bu çünkü. Bordo mavi yani. Bu maçı alırsak Galatasaray'a da çok iddialı gideceğiz. Galatasaray'da ilk mağlubiyetini tattıralım inşallah.
İnşallah diyelim başkanım. Ağzına yüreğine sağlık.
Başkanım kendinize iyi bakın. Biraz da tehdit alıyorsunuz İstanbul'da.
Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı değil. Trabzonspor'un hukukunu korumak, savunmak aynı zamanda Trabzon'un hukukunu korumak.
Onu söyleyin diye söyledim.
Eyvallah. <laughs> Saygı olmayın.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza yüreğinize sağlık.